Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara sunucusunun elli üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce videoyu beğeni atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. Şimdi abi elimde şöyle sekiz tane antika elmas var. Bunları üste atacağız. Buradan bir tane misli çıkarsa en kötü ihtimalle neredeyse para kurtuluyor gibi. Hani on iki won verdim buraya, bir tane mitsi on bir won. Bir, bir won zararımız oluyor sadece. Şöyle abi hemen üste atalım. İlkini atıyorum. İlkini yakarak başladık. Bu kötü oldu. Bir tane daha atıyorum. Bu da yandı. Bir tane daha attım. Bir efsanevi aldık. Hop, bir efsanevi daha gelmedi. Hadi ama artık. Oo, çok kötü geçiriyor. Gerçekten inanılmaz kötü geçiriyor. Bir efsanevi daha aldık. İki efsanevi. Şimdi son buraya kaldı her şey. Burada bakalım geçirirsek paranın büyük bir kısmı çıkıyor. Şöyle yapıştırıyorum. Oh, geçti valla. Sanki içime doğmuş gibi en başta direkt sadece mitsi çıksa olayını düşündüm. Şöyle bir Efsun'una bakalım. Efsun'u çift beceri gelmiş. Belki bir tık daha üste gider mi gider ama çok sanmıyorum. Hani bir on zararımız var ama daha kötü sonuçta da ayrılabilirdik. Neyse, buna da şükür abi. Normal bir sunucuda ay taşları yetmiş seksen M olurken bizim sunucuda saçma bir şekilde dört yüz M'e kadar çıktı. Ve bana da başka bir çare bırakmadı abi. Geldik yirmi beş tane Jotun sandığı aldık. Bakalım bunun içinden inşallah bir ay taşı çıkaracağız. Bu yirmi beş taneden bir tane ay taşı çıkarsa para çıkıyor abi. Yani neredeyse para çıkıyor. Bir on M yirmi M zararımız oluyor ama o da çok koymaz bize. Şöyle bakalım seri seri açmaya başlayacağız. İnşallah bir tane ay taşı alırız. otuz altı level oldu bu arada hesap. İyi iyi. Bir levelden otuz altı levele kadar sadece sandık açarak kastık derken bir ay taşı aldık. Bir ay taşı aldık. Tamam, şu anda paranın çok büyük bir kısmı çıktı. Şu yirmi sandıktan da bir tane daha alırsak mükemmel olur. Veya böyle titandioksit falan da olur da titandioksit seksen M şu anda. Yani titandioksit çok para değil. Hani seksen M kötü para mı? Değil tabii ki de ama ay taşına göre kötü para. Hatta şöyle bir şey yapalım mı abi? Ay taşını alalım. İkinci sayfaya yapıştıralım. Kapatalım sohbet satırını falan. İkinci sayfaya düşsün bu ya. Vallahi öyle yapalım. Biz titandioksit çıkarsa ön sayfada görürüz. Ve titandioksit çıktı. Aha. Tamam, güzel güzel. Titandioksit şurada kalsın. Şu anda her türlü kârdayız. Vallahi herhalde ilk defa Jotun sandığından kâr ediyor olabilirim. Bir titandioksit daha çıktı bu arada. İki tane oldu. Ü, ü, ü. Ne oluyor kardeşim? Hepsini açtık abi. İki tane dioksit ve bir tane ay taşımız en kötü var. Bakalım ikinci sayfada bir ay taşı daha var mı? Yok. Ay taşı yok ama alev var. Alev de çok güzel. Oğlum ne güzel sandıkmış bu. İki tane titan dioksit yüz altmış M abi. Bir tane ejderha alevi yüz on M, hatta yüz yirmi M'lere kadar çıktı da düşer diye düşünüyorum. yüz on M sayıyorum bunu. iki yüz yetmiş M, dört won da şu altı yüz yetmiş M. Yani ben buraya dört dört buçuk won gibi para verdim. Bir iki won temizinden karımız var. Şu ortalama silahlarda bir şey var mı? Bunlarda da bir şey yok. İyi iyi vallahi çok iyi kar ettik ya. O zaman biraz daha bunun bokunu çıkaralım mı? Bilmiyorum. Bir yirmi beşi daha aldım abi. Kesin zarar edeceğiz ya. Kesin zarar edeceğiz. Bir kar ettik ya. Kesin ben bokunu çıkaracağım şimdi. Arka tarafı şöyle para edenleri sıraladım. Hani bu sağlam çok para etmiyor da öyle kaldı burada. Bakalım bunları açacağız. En son arka Düşecek. Hani inşallah dediğim gibi buradan yine bir ay taşı alırız. Bir ay taşı alsak okeydir bana. Biraz önceki gibi bir açılım beklemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Ha öyle olur yine, hayır demem. Bakalım göreceğiz. Son şöyle sekiz sandığımız kaldı. Bu arada otuz sekiz levele doğru da gidiyoruz. Hatta otuz sekiz level olduk şu anda. Şöyle son sandığımızı da açalım. İlk bir şu yaya bakmak istiyorum. Yay üç beceriymiş. Çan, çan sekiz ortalama. Ön sayfada bir şey yok. Şimdi arka sayfaya bakıyorum. Bir şeyler parıldasın. Abi bir tane titan dioksit mi çıkmış cidden? Cidden mi ya? Ulan bir kar ettik, hemen hemen cıvkını çıkardım. Şöyle bir yaya bakalım. Yay dokuz ortalama. yirmi dokuz ortalamada aslan kılıcı çıkmış. Başka bir şey çıkmamış maalesef. Neyse artık şu anda büyük ihtimal ne kar ne zarardayız. Yapacak bir şey yok. Dedim ki hazır biz ay taşını çıkarmışken niye orağımızı artı dokuza denemeyelim? Bak helal mal. Hadi geçirirsin kardeşim, yap bize güzelliğini. Hayatımda ilk Zodiac'ı burada geçirmiştim. Savaşçımda geçirmiştim ama savaştaki şansı herhalde biz o zaman kullandık. Daha üstüne yüzümüz gülmedi. Bu hesaba geçtim bakalım. Bu surada inşallah geçireceğiz abi. Şöyle abi, normalde yapmam ama bu önemli bir şey. Bir D J atacağım. Burada abi yüzü görene kadar devam edeceğim. Tam yüz istiyorum. Ve tam yüzü gördük. Bak yap bize güzelliğini. Şunu bir geçir be. Şunu bir geçir. Hadi oğlum yaparsın bize. Şöyle abi basıyorum ve maalesef yanıyor. Bunu kaç defa denedik ya metalli? yedi defa falan denemiş olmamız lazım. Bir beş altı defa öyle bir şey denedik. Geçmedi valla. Olmadı artık kendim hazır alacağım artı dokuzu ya böyle giderse. Bir iki tur Zodiac attıktan sonra şöyle bir süslü parça sandığı var elimde, kırk beş tane. Bunları bir açacağız bakalım. Bunların içinden sarı parlak parça çıkarabilirsek gerçekten güzel olur bizim için. Şöyle bir abi açmaya başlayalım. Beyaz parça. Ben şurada gördüğünüz parçaların çoğu para ediyor. Bir gri parça ile yeşil parça para etmiyor. Geri kalanlar para ediyor. Bir sarı parça falan bir şey verir misin kardeşim artık? Yok abi, bir şey vermiyor. Bir sarı parlak parça bir tane verse gerçekten kurtarır günü. Sarı parça aldık. Sarı parça da beş M şu anda. Ama parlak parça hiç göremedik maalesef. Şöyle B K'lara bakalım. Kutsama B K, şimşek atma, ejderha yardımı, kılıç darbesi falan. Bunlar da çöp. Maalesef bunlardan da bir şey çıkmadı. Şöyle de üç tane altın zodyak sandığı var. Bunları açacağız. Bunların içinden kuşak çıkarsa belki bir kişi özel kuşak çıkarabiliriz. Şöyle abi açalım. Bir kuşak çıktı. Kırmızı iksir ve bir kuşak daha aldık. Şöyle o zaman kuşakları bir üste atalım. İlk şu son çıkardıklarımızı atalım. Bu yandı. Şuradan bir tane daha deneyelim. Bir beş emiş geldi. Güzel. Bir tane daha yapıştırıyoruz. Bir beş emiş daha. Bir tane daha attım. Bir beş emiş daha. Bir tane daha attım. Bu da beş emiş geçti. Sen de geçer misin? Hop, bu da geçti. Tamam. Toplam beş tane beş emişimiz var. Bunları da bir üste atalım o zaman. Şöyle ilkini atıyorum. İlki yandı. Sen geçer misin? Bir on emiş geldi. Hadi oğlum sen de geçer misin? Bir on emiş daha. Hadi bakalım o zaman kişi özel gelecek mi? Bu bandı basacağım bu sefer. Bir değişiklik olsun. Şöyle yapıştırıyorum. Maalesef en sonda yaktık. Tam da kuşaklarının fiyatı artmıştı aslında. Geçse güzel olurdu. iki buçuk won'a satardık. Geçmedi. Yapacak bir şey yok abi.
Şimdi abi kuleye geldik. Niye kuleye geldik? Ne yapacağız? Bugün gerçekten hep merak ettiğim bir şey deneyeceğiz. Bizde bildiğiniz gibi bir tane pet var. Şöyle Kar Leonidas. Son bir günü kalmış. Abi bununla katil metni farmına bırakacağım. Geceliğin ben uyurken boşluğa basılı bırakacağım ve sabaha kadar okey kasacak abi. Ne kadar okey kasacağız, ne kadar para gelecek gerçekten hiç bilmiyorum. Şöyle eldivenim var. üç saatlik bir hırsın eldiveni. Bakalım bununla beraber bir deneyeceğiz. Şimdi son ölüm metni var burada. Bunu bir keselim. Hani gerçekten güzel para olabilir. Bilmiyorum tabii ne kadar gelecek. Göreceğiz. Şöyle full enerji falan bastım. Bakalım bu şekilde keseceğiz. Şöyle abi katil metni çıktı burada. Şimdi simyayı açmamışız. Simyayı da açalım. Şöyle abi buraya bırakacağım. Gece tabii bu skill falan yakamayacağı için biraz daha yavaş kesecek. Buraya abi okey koleksiyon kartlarımız birikecek. Ben şu altları da doldururum. Ne kadar olur bilmiyorum. Hani B K'lar falan çok birikmez çünkü yandan atan şeyler. Hani şu görüyorsunuz yarım ay, çakram falan, bunlar çok boş şeyler. Hani bunlar dolduracak biraz daha. Bir tane okey koleksiyon attı bile. Yani ortalama olarak her metinden bir tane falan okey alsak en kötü sabaha kadar bir on set falan kasarız. Şöyle bir B K da geldi. B K'ya bakalım, bıçak çevirme. Diğer B K'da hamle. Hani aslında burada böyle sadece B K bile kasılabilir. Şöyle eldiveni takmadık bu arada. Eldiveni takalım. Bu şekilde keselim bir de. Yani hesabın hasar yiyeceğini düşünmüyorum. yedi yüz yirmi bir savunma gayet yeterli bir savunma ama X P nasıl geliyor? X P güzel geliyor. Sırlar yüzüğü takmamız gerekebilir. O yönden biraz sıkıntımız var. Bir hızlı saldırı B K da aldık. Hatta ben burada biraz sadece B K farmı bile yapabilirim. Şu alev yelisi falan çok para etmiyor ama yine de bunları da biriktirelim. Belki iki yüzü falan olur. iki yüz şekilde satabiliriz. Hani ne kadar okey atıyor sizle beraber biraz bir göreceğiz. Daha şu ana kadar hala bir tane okey aldık derken iki tane birden attık. Güzel. Hasarımızın aslında biraz daha düşmesi bizim için iyi olabilir. Hani metin bir tık daha yavaş kesilir. Slotu kesebiliriz en azından. Slottan zaten okey düşüreceğiz. Asıl amacımız o. Bu arada diğer B K'da hafif adım. Bakalım ben burada dediğim gibi farmımı yapayım. beş tane okey kasmışız. Sabaha kadar ne kadar olacak göreceğiz. İnşallah en az bir on beş set falan kasarız. on beş set kassak en kötü ihtimalle bir won kafadan gelir. Bu arada şurada kutsama kağıdımız da var. Burada beş tane de kutsama kağıdımız var şu anda. Bu da hiç durmadan kasılacak. O zaman bu iki yüz metin burada bittiğinde görüşürüz abi. Abi her gün yeni bilgi öğreniyoruz. Aradan bir iki dakika falan geçti. Ben bu bilinmeyen eski sandıkları açtım hani öyle gitsin diye. Şu harita çıktı. Harita çıkınca da metin çıkmıyormuş. Öyle ufak ufacık bir problemimiz oldu. Bir daha çıkacağız şimdi kule abi, yapacak bir şey yok. Tekrardan çıktım abi kuleye. Bakalım artık sabaha kadar burada kassın. Şöyle eldivenimizi tekrardan takalım. Bu sefer inşallah bir yanlışlık yapmayacağım. Hiçbir şey açmayacağım ya. Normalde envanteri boşaltayım biraz daha B K falan okurum diye yapmıştım. Ama artık yapmayacağım. Şöyle okey, iki tane okey kartı attı, o iyi.
Ama peti çağırmamıştık. Şöyle alalım bunları. Peti falan da çağıralım ve kesmeye başlayalım abi. Artık hesap burada dediğim gibi sabaha kadar takılır. Şöyle isimleri falan da kapatayım. Sabah görüşürüz artık <laughs> arkadaşlar. Dehşet B K atmış. Bu da iyi, fena değil. Sabah bakalım geldiğimizde kaç okey kartı olmuş olacak. Kuleden inmişiz. Gece kendisi otomatik olarak buraya atmış. Hani şöyle ne kasmışız bir bakalım. Toplam abi on altı tane okey kart seti kasmışız. Bunun dışında sanırsam beş tane kutsama kağıdı vardı. Bir yedi tane kutsama kağıdı düşmüş. yüz elli dört tane alev yelesi, seksen üç tane saldırgan kaplanın dişi ve yetmiş tane savaşçı sembolü kasmışız. Aslında seksen üç tane değil, iki yüz seksen üç tane saldırgan kaplanın dişi kasmışız. Gerçekten iyi atmış artı basmaları. Şimdi abi sadece bir gece böyle bıraktık ve ne kadar para kastık bunu bir hesaplayalım. Şu anda okeylerin tanesi sekiz buçuk M ama hani bir tık yükselmiş olabilir piyasa, bu düşer falan diye düşünüyorum. Ortalama sekiz M'den alacağım. Hani bu okey kartlarından ortalama olarak bir gümüş okey aldığımızı varsayıyorum ki öyle oluyor yani. Ortalama gümüş okey alıyorsunuz. on altı tane gümüş okeydir abi burası. on altı tane gümüş okeyde yüz yirmi sekiz M para yapar. Bunun dışında yedi tane kutsama kağıdı düşürmüşüz. Tanesi bir buçuk M'den on buçuk M, hani yüz otuz sekiz buçuk M olur. Burada artı basmalarında tanesine ortalama olarak hadi yüz K diyorum. on beş M alev yelesinden gelir. yirmi sekiz M saldırgan kaplanın dişinden gelir. Bir yedi M de savaşçı sembolünden gelir. Yani toplam elli M yapıyor burası ortalama olarak. Yani iki yüz otuz M para kasmışız.
Kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki nasıl böyle?
Hiçbir şey yapmadan sadece gece uyudum. Bu kadar. Hiçbir şey yapmadan abi iki yüz otuz M para kastık. Ya bence geceleri güzel yapılabilecek bir farm. Sadece gece değil sabah mesela. Bırakın abi kuleye, yanında başka işinizi görün. Bu kendi kendine kassın. Ya da gidip B K'lara falan da bakabilirsiniz. Hani böyle eşyaları gidip petinize yedirirsiniz. Hem petinizi kasarsınız hem B K'lardan para kasarsınız. Öyle de yapılabilir. Ben birkaç dakika yaptım onu ama maalesef B K düşüremedim. Sonra da gittim yattım uyudum. Ha, bunun dışında düşen bir şey var mı bilmiyorum. Belki şuraya yeşil ejderha fasulyesi eklenmiştir. Yeşil ejderha fasulyesi atabiliyor çünkü ama hani bu buna ekleniyor mu hiç bilmiyorum. O yüzden onu saymayacağım. Gerçekten güzel bu arada. Şu pottan ne kadar gitmiş? Bunu da hemen söyleyeyim. Sanırsam yüzde altmışlarda falan da bu, yüzde yirmi falan da bu gitmiş. Ama hesapta ateş yoktu yani. Bir şuradan kostümden on beş geliyor. Bu kadar. Başka da hiçbir şey yoktu. İyi atmış bence gerçekten. iki buçuk won çok temizinden kastık abi. Hani düz ortalama iki buçuk won diyorum. Eğer ki sizin de böyle yerden item toplayan petiniz falan varsa kesinlikle yapmanızı öneririm abi. Yeni favori simyamız Elmas'la abi devam ediyoruz yolumuza. Önceden hep safir basardım ama safirler aldı başını gitti. yüz yirmi M'leri çıktı seksen M'den. Niye öyle oldu ben de anlamadım. Bundan sonra Elmas kardeşimle yoluma devam ediyorum. Bu arada önceki denediğimiz Elmas'ta bir mitsi çıkmıştı ama çift beceri gelmişti.
Hani ben onun çok fazla para etmeyeceğini düşünüyordum ama atmalıkların bir iki won falan üstüne satılıyormuş. Yani oradan zarar etmedik aslında. Şöyle şimdi buradan da inşallah kar edeceğiz. Şöyle ilkini atalım. İlkini yakarak başladık. Mükemmel abi. Bir tane daha atıyorum. Bir efsanevi geldi. Bir tane daha atıyorum. Bu yandı. Şuradan bir iki efsanevi alır mıyız derken yaktı. Bugün niye böyle oluyor ya? Bir kötü geçiriyor. İkinci efsaneviyi de aldık. Şöyle o zaman bunları abi bir Mitsi'ye vuralım. Ah be, işte bu kötü oldu. Mitsi'ye geçseydi direkt kârdı. Geçmedi abi, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun artık. Elimde üç tane artı sekiz cennetin gözü kolye, iki tane artı sekiz cennetin gözü bilezik var. Buradan bir tane artı dokuz cennetin gözü bilezik çıkarsak bize yeter şu anda. Hani direkt parası çıkıyor. Bakalım önden şu üç tane cennetin gözü kolyeyi bir yakalım. Bilezikleri geçirelim abi. Şöyle ilk kolyeyi atıyorum. İlki yandı. Tamamdır. İkinciyi yapıştırıyorum. Bu da yandı. Hani böyle yansın falan diyorum. Hani geçirirsen de kızmam yani. Şöyle tamam, bu da yandı. Şimdi artık şuradan bir artı dokuz alabilirim. Şöyle abi hiç bakmadan aynen tamam, bir artı dokuz aldık. Hatta dur, bu değil. Yanlış bileziği basıyorduk. Hatta bunu da geçirir misin? Bu geçmedi ama tamam, sıkıntı değil, en azından plan işledi. Belki dedim aradan o sonuncu da geçer. Bir üç dört won kar ederiz dedim ama geçmedi. Yine de zararda değiliz abi. Şamanımızın B K'larını da yavaş yavaş okuyalım diyorum. İlk olarak kutsamayı G yapmak istiyorum. Hani elimde biraz münzevi ve kötü ruh var. Bunlarla bakayım okuyacağım. Şu anda M üçtü. M üçte yirmi üç nokta dokuz bize blok veriyor. Bakalım bir yirmi iki tane B K okuyacağım. yirmi iki B K okuduğumuzda ne kadar olacak? Zaten münzeviyle okuyacağım için banko geçecek. O yüzden size uzun uzadıya göstermeye gerek yok. Ben hemen okuyup geleyim abi. Hepsini okudum. iki B K kaldı M sekize. yirmi üç nokta dokuz bize blok veriyordu. Bakalım kaç olmuş? yirmi beş nokta iki blok veriyor. Tabii şu anda az azalıyor ama hani G olduğunda veya P olduğunda çok çok daha yükselecek bu sayılar. Yani onun için gayet güzel. Amacımız zaten geliştirmekti bunu. İlerleyen günlerde de bunu G yaparız diye düşünüyorum artık. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.